Hazreti Mevlana anlatıyor. Birisi her gece kalkıp Allah'ı anıyor, ona dua ediyordu. Şeytan ona dedi ki, ey Allah'ı çok anan kişi, bütün gece Allah deyip çağırmana karşılık seni buyur eden var mı? Sana bir tek cevap bile gelmiyor. Daha ne zamana kadar dua edeceksin? Adamın gönlü kırıldı. Başını yere koydu ve uyudu. Rüyasında ona şöyle denildi. Kendine gel, uyan. Niye duayı zikri bıraktın ki? Neden usandın ki? Adam, buyur diye bir cevap gelmiyor ki. Kapıdan kovulmaktan korkuyorum dedi. Bunun üzerine dendi ki ona, senin Allah demen onun buyur demesi sayesindedir. Senin yalvarışın Allah'ın senin ruhuna haber uçurmasındandır. Senin çabaların, çareler araman, Allah'ın seni kendine yaklaştırması, ayaklarındaki bağları çözmesindendir. Senin korkun, sevgin, ümidin Allah'ın lütfunun kemendidir. Senin her Ya Rabbi demenin altında Allah'ın buyur demesi vardır. Gafil, cahil, cani bu duadan uzaktır. Çünkü Ya Rabbi demeye izin yok ona. Ağzında da kilit vardır, dilinde de. Zarara uğradığı zaman ağlayıp sızlanmasın diye Allah ona dert, ağrı, sızı, gam, keder vermez. Bununla anla ki Allah'a dua etmeni, onu çağırmanı sağlayan dert, dünya saltanatından çok ama çok daha iyidir. Dertsiz dua soğuktur. Dertliyken yapılan dua, gönülden, ta derindendir.